Bakalım dini sorularla aran iyi mi? Soru bir. Dört büyük kitabın isimleri nelerdir? Cevap: Kur'an-ı Kerim, İncil, Tevrat, Zebur. Soru iki. Kur'an-ı Kerim hangi peygambere gönderildi? Cevap: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Soru üç. İncil hangi peygambere gönderildi? Cevap: Hazreti İsa aleyhisselam. Soru dört. Tevrat hangi peygambere gönderildi? Cevap: Hazreti Musa aleyhisselam. Soru beş. Zebur hangi peygambere gönderildi? Cevap: Davud aleyhisselam.